Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya'iduhum ve yumennihim ve ma ya'iduhumu'ş-şeytanu illa gurura. Ulaike ma'vahum cehennem ve la yecidun anha mahisa. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, şeytan aleyhillanenin durumunu Rabbimiz bize anlatmaya devam ediyor. Dün iki ayet okumuştuk. Dün okuduğumuz ayeti kerimelerde Allahu Teala şeytanın bizimle savaşını anlatıyor. Bizi yıldırmaya, bizi döndürmeye, bizi yolumuzdan ayırmaya çalışacağını Allahu Teala'ya rest çekerek söylediğini haber veriyor. وَقَالَ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا. Buradaki لَأَتَّخِذَنَّ şiddet vurgusudur. Kesinlikle diyor. Ve bunu Rabbimize söylüyor. Senin kullarını saptıracağım. Yeminle saptıracağım. Yani düşmanlığını aleni bir şekilde Allahü Teala'ya haber veriyor. Ve Rabbimiz de onun o cümlesini bize haber veriyor. Ey müminler, dikkat edin. Size karşı çok kindar olan şeytan sizi kaydırmak, sizi saptırmak için her yolu deneyecek. Şimdi dün okuduğumuz ayette yine biz bir şey gördük ki şeytan aleyhillâne diyor ki ben onları talimatlarımla yönlendireceğim. Atalarımız da buna binaen demişler ki aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. O zaman aziz müminler, yapıp ettiklerimiz bizim ne olduğumuzun göstergesidir. Eğer yaptıklarımızın arkasındaki etken Allahü Teala ise o zaman biz Rabbimizin talimatlarıyla yol yürüyoruz demektir. Ama yaptıklarımız, yaşantımız Allah'ın emirlerine muhalifse o zaman bilin ki biz şeytanın istediklerini yapıyoruz. Velev ki Müslümanız desek de. Çünkü Allahü Teala bizim yapıp ettiklerimize bakar. İddia etmek kolaydır. Ve kuru iddianın hiç kimseye faydası yoktur. Ben doktorum desem demesi zor mu? Kolay değil mi? Hepimiz deriz bunu. Ben doktorum demek hiç de zor bir şey değil. Ama doktor olmadan bir insanın doktorum demesinin bir manası var mı? Yani ben doktorum dediğimde hemen bana doktorluk maaşı mı bağlanıyor?
Ben astronotum dediğimde hemen önüme hadi bakalım gidelim seni uzaya gönderelim mi diyorlar. Ben pilotum dediğimde pilot mu oluveriyorum ben otomatik? Hadi bakalım şu uçak senin. üç yüz elli de yolcu var. Hadi yolun açık olsun mu diyorlar. Hayır. Öyle kuru iddia kolaydır aziz müminler. Dolayısıyla ben Müslümanım deyince de olmaz. Ki olmuyor. Ben Müslümanım ne kadar kolay değil mi? Ama altında emek var mı? Altında alın teri var mı? Altında eza cefa var mı? İşte o zaman Müslüman olunuyor. Yoksa öyle kuru iddia değil. Yapıp ettiklerimiz bizim Müslüman olup olmadığımızın alametidir. Ya'iduhum ve yumennihim diyor şeytan. Vaat edeceğim onlara. Temenniler vereceğim onlara. Yani kandırma yöntemleridir aziz müminler. Şeytanın vaat etmesi. Neyi vaat ediyor? Cennet senin, korkma diyor, doğru yoldasın. Senden iyisi yok ki dünyada. O kötü, o kötü, o kötü, o kötü. Hem de öyle o kadar nefret ediyoruz ki, kötü olduğundan o kadar eminiz ki, elimize bir geçirsek canlı canlı derisini yüzeceğiz. O kadar kötü bizim gözümüzde. Şeytan bizi doldurmuş. Sen kendin diyoruz. He ya diyor, ben melek değilim ama diyor, hani melekten de geri kalır bir yerim yok. Kendim, kendimiz hakkında da bu kadar eminiz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh münafık olmaktan korksun. Hazreti Ebu Bekir'in yanında Ömer radıyallahu anh münafıkım diye korksun. Onlar korksun, onlar korkabilir. Ama bizim için hiç öyle bir korku, endişe hiç oluşmaz. Niye? İşte şeytan bizi o kadar harmanlamış, o kadar örümcek ağına dolamış ki biz onun verdiği, hani uyuşturucu kullananlar kendilerini uçuyor zannediyorlar ya, öyle uçuruyor bizi, basmış uyuşturucuyu, uyuşturmuş bizi, uçuruyor bizi. Bizden iyisi yok. Ağa da biz, paşa da biz, kral da biz, Müslüman da biz, mümin de biz, iyi de biz, her şey biziz. وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ اِلَّا غُرُورًا. Ancak diyor Allahü Teala, şeytanın vaadi ancak aldatmacadır. Kandırmaca. Bugünün tabiriyle sanal.
Hani sanal olan şeyler gerçek değildir değil mi? Sanal. Film diyoruz yani. Bir bakıyoruz adamın birisi filmde bir adamın evladı rolünde. Aynı adamı bir başka filmde bakıyoruz bu sefer baba olmuş, dede olmuş. Bir adamı bakıyoruz bir filmde iyi rolde, aynı adam bir başka filmde kötü rolde. Niye? Film çünkü. Şimdi o adam baba mı, evlat mı, iyi mi, kötü mü, neye göre karar vereceğiz? Hiçbirisine göre değil. Çünkü oynadığı film. İşte diyor ki Rabbimiz, o diyor size ancak film oynatır. Sizin hayatınızı filme dönüştürür, sanala dönüştürür. Gerçeklikten uzaklaştırır sizi diyor. Hayrul umuru evsatuhâ da bu demek aziz müminler. Hayatın en hayırlısı orta yollu olandır. İşlerin en hayırlısı orta yollu olandır da bu demektir. Peki orta nedir? Orta gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bu iki grubun arasıdır. Yahudi ve Hristiyanların arasına denir orta yol diye. O zaman orta yolu bulmak için Yahudileri ve Hristiyanları bilmek lazım ki ortayı takdir edebilelim. Şeytanın kandırdığı, uyuşturduğu insanlar ya Yahudiliğe ya Hristiyanlığa saparlar. Yahudilik nedir? Batmaktır. Alçalmaktır. Hristiyanlık nedir? Uçmaktır. Hayal aleminde dolaşmaktır. Müslümanlık nedir? İşte ne alçaklıktır ne de uçmaktır. Hristiyanlık yürü, Müslümanlık yürümektir. Müslüman ayağı yere değen insandır. Ne uçup, uçup kaçan, hayal aleminde cennet arayan rüyasında, hani çok meşhur bir kıssadır ya, Harun Reşit anlatırlar. Öyle değillerdir inşallah ama işte onlar üzerinden biz de hayatımıza ders çıkarıyoruz. Harun Reşit halife, Behlül Dane onun kardeşi ama meczup. Meczup kelimesi bizden bir kelimedir. Deli demek değildir. Cezbe halinde olan demektir. Yani Allah'ta, fena fillah'ta kendisini kaybeden insana meczup denir. Mecnun ayrı bir manadır, deli ayrı bir manadır. Meczup bizdeki, İslam'daki doğru bir tariftir. Behlül çıkmış evin damına gece vakti öyle geziniyor. O günün şartlarında tabii evlerin damları hasırdan, işte ottan, samandan bir şeylerle kaplı. Beton mu dökecekler? Yukarıda birileri gezindiği zaman aşağıda duyuluyor. Duyuyor aşağıdan Harun Reşit. Kim var orada gece? Abi benim diyor Behlül. Şimdi meczup ya zaten adı belli. Ne yapsa yeridir.
Harun Reşit diyor, in kardeşim oradan ya, gece vakti düşersin bir şey olur. Ne arıyorum orada, niye çıktın? Devemi kaybettim, onu arıyorum diyor. Gülüyor tabii. Ya diyor devenin işi ne damda? E abi diyor sen diyor yatakta cennet arıyorsun diyor. Yatmış o da yatağında öyle cenneti hayal ediyor. Senin diyor aradı, cenneti aradığın yerle diyor benim deveyi aradığım yer arasında fark yok ki. İkimizin de bulması mümkün değil. Sen diyor o hayatın içinde cenneti arıyorsun. İşte bu uçmaktır aziz müminler. Bedelini ödemeden cenneti kazanmaya çalışmak Hristiyanlıktır. Adına Müslüman desek de. O kendine Müslümanım dese de Hristiyanlıktır bu. İşte Rabbimiz şeytan kandırırsa diyor sizi uyuş, uyuşturur. Sizi uyuşturursa da diyor size böyle hayal kurdurur. Hayal aleminde diyor cenneti kazandığınızı düşünürsünüz. Kazanacağınızı zannedersiniz. Cenneti kolay zanneder ve öyle bir hayat yaşarsınız. Ulaike me'vâhum cehennem. Allahu Teala bakın şeytandan girdi. Şimdi ulaike'ye dönüştürdü. Zamir değişti. Şeytan tekildi. Ben senin kullarını saptıracağım, kandıracağım, kendime kul edeceğim diyordu şeytan. Şimdi Allahü Teala cehenneme gidecek demiyor şeytan için. Ulaike diyor. Onlar gidecek. Kim onlar aziz müminler? Şeytan onlar mı? Hayır. Şeytan ve ona kananlar. Şeytan ve aldananlar. Şeytan ve şeytanın yolundan gidenler. وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا. Ve şeytan onun avaneleriyle cehennemden de çıkamayacaklar diyor. وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا. Ondan bulamayacaklar. Bir çıkış yolu bulamayacaklar. Çıkamayacaklar cehennem. Bu dolaylı bir anlatımdır. Halidine fiha demektir. Yani cehennemde sonsuza dek kalacaklar. Kimler? Şeytan ve onun kandırdıkları. Onun için aziz müminler, aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Sözü atalarımızın bizi işte Kur'an-ı Kerim'den süzdükleri eli öpülesi atalarımızın güzel sözlerinden de birisidir. Allah bizim işimize bakar, iddiamıza bakmaz. Ben Müslümanım demek, hani biraz önce söyledim ya, ben doktorum demekten, ben pilotum demekten, ben işte astronotum demekten farklı değildir. Hepsini söylemek kolaydır. Allah sözümüze bakmaz.
Allah hayatımıza bakar. Ve bu ayet bize şunu söylüyor. Allah biliyor zaten bizim ne olduğumuzu. Ya'iduhum ve yumennihim ayetiyle Rabbimiz bize diyor ki, ey insan, ey Müslüman, ey bu ayetlerin muhatabı, ey cennete gitmek isteyen, yapıp ettiklerine bak, sözlerine bak, düşüncelerine bak, izlerine bak, yoluna bak. Ki diyor, yanlış yolda gidip de doğru olduğunu zannetmeyesin. Yan gelip yatıp cenneti hayal etmeyesin. Şeytanın uyuşturduğu kimselerden olup uyanık olanlardan olduğunu zannetmeyesin. Hani dün de söyledim ya aziz müminler, cennet dediğimizde unutmayın. Zekeriya Aleyhisselam'ın gideceği yerden bahsediyoruz. İkiye bölünmüş. Yahya Aleyhisselam'ın gideceği yerden bahsediyoruz. Kafası kesilmiş. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ın gideceği yerden bahsediyoruz. Ölünceye kadar o Mekke'de işkencelerden dolayı bedeninde kızgın taşların açtığı oyuklar, yaralar hiç geçmemiş. Ve demir taraklarla taranan, açlıktan öldürülen, yakılarak öldürülen, daha biz biliyoruz, daha bir belki on sene oldu olmadı. Myanmar'da, Arakan'da Müslümanları yakarak öldürdüler. Videoları var hala YouTube'da. Onların gideceği yerden bahsediyoruz. İnsanların ne acılar çekerek kazandıkları yerden bahsediyoruz. Cennet deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çektiği acıları düşünmek lazım. Yedi evladı var, altısını sağken defnediyor. Nice anne babalar var. Bir tane evladı ölünce hayatının düzeni bozuluyor. Altı üst oluyor. Kanser oluyor. Bir tane evladına tahammül edemiyor. Yedi evladı var, altısını kendi sağlığında defnediyor. Vefatından önce bana yedirdikleri o zehirli etin acısını hala yaşıyorum diyor. Hala hissediyorum. Açlıkla geçmiş bir ömürden bahsediyor. Cennet deyince böyle hayalimizdeki yani Peygamber Efendimiz'e komşu olmak, bunlar güzel şeyler. Ama parasını ödedik mi? Biraz sonra yarın işleyeceğiz inşallah o ayeti. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ diyecek Rabbimiz. Bakın ayetlerde hiçbir yerde Allahü Teala Müslümana cenneti vaat etmemiştir.
Mümine de cenneti vaat etmemiştir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Bakın, imanın salih amel ikiz kardeşidir. Ben ne bileceğim salih amel yoksa onun mümin olduğunu? O nereden bilecek benim mümin olduğumu? Canım, imanla paranın kimde olduğu belli olmaz ki. İşte bu atasözü bize ait değil aziz mümin. İslam'a ait değil. Belli olmayacaksa ben ne yapayım o imanı? Takiye çok dar bir kavramdır. Öyle her yerde kullanılmaz. Düşmanın eline geçtin, tamam. Komutansındır. Her şeye vakıfsındır. Ama savaşırken o elbiseyi çıkarmış, er elbisesi giymişsindir belli olmasın diye. Ele geçirilmişsindir. Komutan olduğunu söylemezsin. Takiye yaparsın. Sıradan bir er olduğunu iddia edersin. Tamam. O oradadır. Ama hayatın tamamı affedersiniz ama üçkağıtçılık değildir. İmanı var ama belli değil. Bunun adı üçkağıtçılıktır. İmanın kimde olduğu belli olacak. Hadisi nereye koyacağız? Müslüman kimdir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Görüldüğünde Allah'ı hatırlatandır diyor. Şimdi bizi görseler dışarıda kimin aklına Allah gelir? Gelmelidir ama eğer Müslümansak. Kızımızı, bacımızı, hanımımızı, eşimizi, dostumuzu, kadınımızla erkeğimizle görüldüğümüzde Allah'ı hatırlatmalıyız. İşte iman budur. Yoksa diyor Allahü Teala şeytan kandırmıştır, sizi uyutmuştur. Ayakta uyutmuştur ama siz kendinizi Müslüman zannediyor olabilirsiniz diyor. Ve uyarıyor Rabbimiz bizi aziz müminler. Uyarıyor. Hani Yahudilerin Ariel Sharon mu birisine demişler, Müslümanlar sizi gargat ağacının arkasına saklanacaksınız, o kadar kovalayacaklar, sizi perişan edecekler. Deyince o da demiş ki o gün gelsin düşünürüz demiş. Yani bugün o gün değil diyor. Bugün Müslümanların olduğu bir gün değil. Müslüman olduklarını zannedenlerin günü bugün. Aziz müminler, biz e, İslam'ı namaza indirmiş garip bir halkız. E, namaz İslam'ın bir parçasıdır. Ama namaz İslam değildir. İslam ayrı bir şeydir. İslam'ın düşünce tarzı, İslam'ın anlayışı, İslam'ın bakışı, İslam'ın bir yaşantısı vardır. İslam sadece camideki bu ibadetten ibaret değildir. Camiden çıkınca da İslam orada vardır. Ama biz Allah'ı haddini bil diyerek sıkıştırmışız camiye. Bir şeye karıştırmıyoruz.
Birisi karıştırsa gözünü oyuyoruz. Ha, haddini bil diyoruz. Allah mı giremez buraya? Allah mı karışamaz bu işe? Allah mı anlamaz bu işten? Haşa, biz bir de Müslümanız diyoruz. Rabbimiz bizi doğru düşünenlerden eylesin. Kur'an'a göre düşünmeyi nasip etsin. Yüce Allah bizleri şeytanın kandırdıklarından etmesin. Hak ve hakikatı tamamen kabul edenlerden eylesin ve yaşamaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.